500'e bilgisayar mı olur kardeşim? Zenbook ya. Evet, çok parası olanlara, hani sayamıyorum elde diyenlere. Ne kadar?
4 çeker.
Bakayım şöyle atayım.
iPad Pro 3.
Bu ne kadar abi?
Sorunsuz. O da ne olur?
Hatırlıyorum abi. Ne kadar abi?
O 1000 lira olur. Orijinaldir o. Sadece ön camı yok.
Ön cam yok değil mi?
Sadece ön cam ama gözlüğü var ya. Hani cama da geliyor.
Evet evet.
Zaten yarım olduğu için hani gözlüğü yetiyor sana yani.
Aynen aynen. Zaten güzel Nolan'ın malı ya belli.
Nolan normalde açık konuşayım.
Tabii tabii.
Onlar herhalde tahmini konuşacağım 12, 13, 14 o bantlarda yani.
Yo, ortalama yine 8-9 bin var.
Vardır evet.
Var var. 8-9 bin var abi. Şu iPad ne kadar abi şu?
Bu Pro 3. iPad Pro 3.
Bakayım. Bu ne kadar abi?
Sorunsuz. O da ne olur? 13 olur ya. Yani internette 25'e kadar satıyorlar. Temiz, iCloud yok. Orijinal. Ben zaten garanti veriyorum.
Evet.
Sim kartlı model. Sim kartı da var. Pro serisi. Air D. Pro 3.
Evet, Pro serisi.
Evet. Onun şöyle. Ben onu arkadaşımdan aldım. Çocuğu yamultmuş onu.
Yo, zaten bu hepsinde oluyor ya. Bunu da yapacak.
Yo, yamultmuş sonra söktürdü. Ekranı söktürüp düzelttirmiş kasayı. Tekrar orijinal ekranı taktırmış. Yani.
Oo. Abi bu ne kadar?
Şu anda duyuyorum. Hangisi?
Bu?
Kol 1250 olur.
Ekran, monitör için değil mi? Monitör kolu.
Veririm. Şurada herhalde bir şöyle
Vay vay. Ayarla, ayarla abi.
bakabilirsin. Bakabilirsin. Özel bir şey. Bulamazsın. Amerikan.
Belli belli abi malzemeden. Pahalıdır bu ya.
15.
<laughs> Demek ki zaten.
Dedim hani şunu belki
O çalışıyor.
Zenbook.
Ekran şey.
Ekran mı?
Yani ekran gibi.
Ekran gidik. Ne kadar abi?
5 lira diyoruz ona.
500 mü?
5000.
Ha 5000. Pardon 5000.
500 lira aldı.
5000.
Beni de şaşırttı da.
Ben ya 500'e bilgisayar mı olur kardeşim? Zenbook ya. Tabletler ne kadar?
Değişiyor tabletleri ya. Şu var 10 lira, 5,5, 3,5, 3 lira. Gidiyor. Şu var 7,5 lira, 6,5 lira.
Evet.
3,5, 3,5, 3,5, 1,5, 1,5, 1,5.
Gel şöyle, şöyle gel. Geçelim.
Çok çok. Hadi kolay gelsin.
Bu ne abi?
O da benzinli.
Bu ne kadar?
O 6.000 lira diyorum ha.
6000 liraya benzinli, yakıtlı. Nitro araç, nitro.
Yakıtlı, evet.
Çift amortisör.
4 çeker.
Bakayım şöyle atayım, bir atıyorlar buraya.
Atar, bir şey olmaz ona.
Baksana hemen hemen yapışıyor. Bir geçelim.
Bu ne kadar abi?
O Mares'in havalı zıpkını 5000 lira.
Kaçak yok değil mi hiç?
Yok.
Kaçırmıyor. 5000 liraya Mares. Mares bak. Hemen yana şöyle. Zaten böyle takılıyor bu böyle bak. Şöyle. Şuraya.
Şey taş altı için.
Evet, taş altı. İnce işler için. İnce işler için.
Ya genellikle bundan müren vuruyorlar.
Alacaksın.
Müren.
75'liğin, evet 75'liğin yanına bir tane şöyle bir 35'lik, 45'lik mi bu, ne bu?
35'lik olması lazım.
35 olması lazım.
35'lik.
Şey, buraya kim bakıyor?
O hayat kurtarıyor.
Evet. Sallanıyoruz herhalde. Dur bakayım.
Değil mi? Hafif bir şey var.
Aynen, ince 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 bir dokunduruyor, ince ince.
Evet.
Evet, çok parası olanlara, hani sayamıyorum elde diyenlere. Ne kadar abi bu?
1000 lira.
1000 lira. Elde sayamıyorum diyenlere, parmağı yorulanlara güzel para sayma makinesi.
O Volkswagen Jetta'ya döndü ya.
Pompa.
Ya bırak abi ya, Allah Allah.
Bu ne kadar abi?
2500 lira. Abi yardımcı olayım da o zaman ben kaldırayım, sen gel. Ne yapalım ya başka şimdi? Ya senin yoktu yani, benim var abi.
Stil ne kadar abi?
2500.
2,5 lira. Bilmiyorum ki abi. Orijinalsi iyi fiyat. <laughs>
Tamam, 180 olsun.
Çocuğu alıyorum ya kendime.
RAM'ler var, o var, bu var. Mouse alacak mısın sen, mouse istiyor musun?
2000. Yani 6000 lira o kulaklığın satın.
Abi şu mouse'u bana bir versene şunu. Type-C giriş, yeni nesil. 2000 lira. Normalde 4,5 lira falan bu cihaz.
Şeyden açılıyor.
Burada 2000 lira.
Öbürü şarj olmuyor dedin değil mi sen?
Ortadaki tuş.
Şarj olmuyor dedin değil mi ona?
Abi son fiyat ne olur bu?
Pardon, sen bak abi.
1800 olur abi. Yani cidden şu an 4-5 liralık mouse.
Ha, tamam. Yo, biliyorum. Hani tanıyorum. Bende de var aynısından. Aynısından değil de bir şeyi var bunun. Bir farklı modeli var. Bir düşüğü var galiba ha.
2S mi?
Bir düşüğü var galiba bunun.
2S var. 2 MX Master 2S ya da 2'dir.
Olabilir, doğru.
Bundan sonra bir tane var zaten. 3S modeli var.
Aynen, bu makineyi iyi tanıyorum yani.
Şöyle şey taratalım mı?
Buyur abi.
Ücreti fazla, 50 lira alıyorum oraya. Adam da kıpkırmızı oldu ya.
Tabancalar ne kadar abi?
Sandalyeni çek buraya. Hangisi?
Bunlar abi.
O 150 lira olur abi. Mermisi de var.
Kumandaya bak. Bu ne kadar abi?
200 lira abi. Çalışıyor, sıkıntı yok.
Mis gibi kumanda.
Var da şeyleri de var. Varyasyonları.
Aynen. Bu neymiş ya? Bu Samsung'un. Bu da Samsung'un. Bunlar ne kadar dedin?
200 abi.
200 lira.
Onların sahteleri bile 200'den pahalı ya.
Aynen aynen. Gençliğimizin hayalleri. Sonra Discman. Walkman değil, Discman.
Walkman de var.
Ha, Walkman da var aynen. Bu ne kadar abi?
MP3 çalar da var.
Bu ne kadar abi?
O 300 abi. Onlar vitrinlik ya, vintage.
Aynen aynen. Evet.
Onlar 5-10 sene sonra hiç bulunmaz.
Tabii. Abimin tezgahına gelin. Abimin tezgahına gelin.
Oradan da kaseti alacağım. Aynen.
Bir dakika dur.
Ürünler kaliteli hep ya. Xiaomi'nin o da. Sizin kanal falan mı var abi?
Var.
Ne hangisi?
Yücel Tankır kanalı.
Ne?
Yücel Tankır.
Yücel Tankır.
Xiaomi'nin efsane powerbank. Yücel Tankır yaz çıkar başkanım.
Yazdım o. Bayağı izlenmem var ya.
İdare eder ya. Daha çok var, daha çok yolumuz var. Şöyle 50 bin 100 bin abone olsa.
Olur ya.
Anlatayım yolu size. Normal açıyorsunuz bunu. Açtıktan sonra şöyle otomatiktir bu açılması.
Evet abi. Evet.
Kullanabileceğiniz bir şeydir. Ve çay haznesi vardır burada. Çayı koyuyorsunuz.
Aa, çayı buraya.
Üstünden suyu koyduğunuz zaman kendi demlemeli.
Anladım.
Yani içine de bakabilirsiniz. Tamamen orijinaldir bunlar.
Evet.
Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hiçbir sıkıntısı olmaz.
Son ne olur abi?
Son 1500 olur.
Fiyatı 1500 lira.
Evet.
Güzel, rengi de güzelmiş.
Evet. Normal. Kampçı olduğumuz için biz kampçıyız burada.
Evet. Evet, evet, evet.
Her şey var bizde yani.
Kampçılara özel arkadaşlar. Kamp.
Kardeşim 20 liram var mı? Varsa 100 lira vereyim. Sen bana ver onu.
Bu tezgahta hepsi var. Kampla ilgili ne varsa hepsi var. Bak.
35 normalde 30'dan verdi.
17 bin lira beyefendi. 14 metrekare.
Buyur kardeş. Yok abi bir yüzlük lazım.
Efendim? Sandalye.